Allah kamile şifa versin. Amin. Allah kısmet eləsin, gəlsin bu evində yaşasın. Amin. Allah kamilinin evidir. Ehtiyatlı gür. Maqlul var, gedəcətdir. Bu da 2-ci etajlı də evin. Qalmışı <laughs> 300 evin 2-ci etajına. Yani. Bu da evin içidir. Şərəfsizlər bax bu vəziyyətə salıb evlər. Bu da. İçidir ev. bayrak geldi. Bu zamiriğin aşağı mahalesi. He, bayrak geldi. Sonra aşağıdakileri bilmem. Dilarak bir zaman. Bizami geldi evinebilir. Oran çekdiği başla diyorlar. Bu mevzi